Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Tekrardan hoş geldiniz. P C X ile yol videolarına devam ediyoruz. Muhabbet, sohbetimiz son hızla devam ediyor. Konu konuyu açıyor, konudan konuya giriyoruz. Nereden nereye gidiyoruz? Evet, aradan nereden? Evet arkadaşlar, motomobil tamir bakım hizmetleri ve normal hizmetlerimiz son hızla devam ediyor. Şimdi arkadaşlar sorunumuz şu: aldığımız motorlar sorun çıkarmayınca nasıl sorun çıkarabiliriz peşine düşüyoruz. Motorlara nasıl sorun çıkarabiliriz? Yani durup dururken sağlam bir motor nasıl bozulur? Bunlarla ilgili sıkıntımız var. Motorun üzerinde normal e, fabrikasyon verilerinin dışında farklı bir şeyler takmak. Yani bu farklı bir şeyler derken elektrik ve elektronik aksamlarıyla oynamak ne kadar doğru, ne kadar yanlış, nelere yol açabilir? Bunları konuşacağız. Bunun akabinde de daha farklı konulara da değinebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden, alakadan dolayı da hepinize ekstra teşekkürler ediyorum. Şimdi yol videolarımız son hızla devam ediyor. Yol videolarında arkadaşlar konunun özeti akışına göre hareket ediyoruz. Şimdi çoğu yorumları görüyorum. Bizim hakkımızda böyle olmadık yorumlar yazanlar var. Şimdi biz yaptığımız işi biliyoruz arkadaşlar. Yaptığımız işin bilincindeyiz. Kırmızı da Alabo sistemiyle geçti. Sistemi A K, Alabo Zaki. Şimdi mesele şu arkadaşlar. Gerçek tamir bakım videoları çekerken motorlar üzerindeki sıkıntıları sizlere göstermeye çalışıyoruz. Bize gelen arızaları ve bu arızaların çözümlerini, çözümsüzlüklerini sizlere göstermeye çalışıyoruz. Şimdi biz genelde hep Honda, Yamaha vesaire giderken bu motorların piyasada parçası çok olduğu için o yönden hep bu motorları söküp takıyoruz yani. Hep o yönden bu motorlara çok binen var. Hani siz de şunu diyebilirsiniz, ya o zaman bu motorlar sık arıza yapıyor, devamlı P C X geldiğine göre falan diye düşünebilirsiniz. Alakası yok. Diğer motorların çoğunun parçası olmadığı için bakamıyoruz. Yedek parçası bulunmadığı için bakamıyoruz yani. Böyle bir durum var. Yoksa normalde bütün skuterlar veya diğer motorlar bizim yani bakabileceğimiz motorlar ve baktığımız motorlar normalde, ama yedek parça olmayınca neyine bakacağız? Böyle durumlar. Bu durumlara düşmemek için de motor alırken satış, servis, yedek parça ağını araştırıyoruz.
Bu hizmetlerde çalışan kişilerin de profesyonel kişiler olması lazım. Şimdi normalde Çin, Çan, Çun, Hint, Mint, yerli milli motor alıyorsun. Tamam servisim var diyor. Nerede? Alt katta, üst katta. Abi neye göre var? Gittiğim zaman arızamı çözebilecek mi? Ha bunu şimdi diyeceksiniz ki Honda'da da çözemiyorlar. O da ayrı bir mesele tabii. Yani o da Honda'nın kanayan yarası arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Ondan dolayı arkadaşlar ne yapıyoruz? Genelde piyasada parçası bulunan motorlara bakıyoruz. Bak mesela çanta işli ayağına alınan bir motor. P C X'le kıyaslıyorlar bu makinayı. Bu makina P C X'in yerini tutar mı? Tutun kendini. Evet, aranan aranan. Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar e, yol videolarımız son hızla devam ediyor. Aradan aradan. Evet, yoğun bir trafik içerisindeyiz. E, yoğun trafikte P C X'imizle, yani şimdi trafikte otomatik motorun artıları eksileri bunları konuşacağız arkadaşlar. E, otomatik motorun en büyük artısı arkadaşlar debriyaj yok. Ayağın, elin, yani böyle çok rahatsın. Sol elin boşta, sağ elinle gaz veriyorsun. Ön fren, arka fren. Yani debriyaja bas, bire tak, ikiye tak, üçe tak derdin yok, telaşen yok. Önünü arkanı rahatlıkla kontrol edebiliyorsun. Böyle bir durum var arkadaşlar. Ondan dolayı her zaman için otomatik motor bir adım önde gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Şimdi aradan dereden gideceğiz ama trafik öyle bir yoğun ki okullar açıldı malum biliyorsunuz arkadaşlar. Okulların açılmasıyla beraber e, bir böyle bir şey oldu. Trafikte aşırı bir yoğunluk meydana geldi arkadaşlar. Bu aşırı yoğunluğu da işte anca böyle P C X'le. Bundan amanın amanın. Evet, C G'ler, M G'ler, Cuguliler, aranan aranan, Sistemaki Alabozaki. Şu an normal trafiğin bol olduğu bir yerden gidiyorum. Trafiğin bol olduğu yerden giderken de arkadaşlar ne yapacağız? Önümüze, arkamıza, sağımıza, solumuza iyi bakacağız. Gerçekten Ankara'nın trafiği şu an İstanbul'a yaklaştı arkadaşlar. İstanbul daha yoğun ama. Evet, aranan aranan. Sistemaki Alabozaki.
Aranan aranan. Evet, evet. Aranan aranan. Semaki alabozaki. Evet arkadaşlar. Trafikte fıtı fıtı devam ediyor. Aradan aranan. Semaki alabozaki. Şimdi yoğun trafikte arkadaşlar otomatik motorun faydalarından bahsediyorduk. Gazı veriyorsun duruyor, kesiyorsun, veriyorsun gidiyor, kesiyorsun duruyor. Yani arka fren, ön fren hepsi kontrol sizin elinizde arkadaşlar. Ondan dolayı da otomatik motor şu an dünya genelinde, dünya genelinde otomatik rovaçta arkadaşlar. Eskiden kara düzen yok bire dak, yok ikiye dak, yok olmadı vites geri attı, yok kol geri tepti. Yani bunları geçtik arkadaşlar. Şu an aşırı derecede bir rahatlık başladı. Ananan ananan. Sistemaki alabozaki. Evet, aralan aralan. Evet arkadaşlar, akşam turlarımız son hızla devam ediyor. Artık yol videolarımız bir gündüz bir akşam iki video halinde motora bindiğimiz süre zarfında gelecek arkadaşlar. Tabi burada sohbet konularını siz seçeceksiniz. Burada sohbetlerimizde işte önemli konulardan bahsedeceğiz. Bu konular nedir? Sizin yorumlarda istediğiniz, sorduğunuz soruları yol videolarımda cevaplandıracağız arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Evet. Sistemaki alabozaki.
Sistemaki Alabozaki sistemiyle arkadaşlar motorlarımızla son hızla devam ediyoruz. Şimdi burada burada asıl konumuz şu arkadaşlar, motor almadan önce almadan önce nelere dikkat edeceğiz? Aldıktan sonra iş işten geçmiş oluyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Burada da bir yol çalışması var. Oradaki tozu toprağı yutmamak için yolumuzu değiştiriyoruz. Aranan aranan. Evet. Sistemaki Alabozaki. Evet. Motomobil tamir bakım hizmetlerinde e, genelde yaşadığımız sıkıntılar şunlar. Bir arızaya gidiyorsun. O arızada umduğun gibi olmuyor. Yani bahsedilen arıza farklı boyutlara çıkabiliyor. Onun için de öncesini sonrasını bilmediğimiz motorlara gittiğimiz zaman yani motor yapılmayabilir, yapılabilir. Bilemiyorsun yani o anki durumunu. Onda da öyle bir durum var arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir yol videomuzun sonuna geldik. Şimdiden ilginize alakanıza sonsuz teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.
Evet. Sistemaki Alabozaki.
Ha, ha.
Bu ne ya?
Ruhi Usta'ma bununla
Eskişehir'in, Kırşehir'in neydi? Tefenesi mi?
Kırşehir'in tezenesi
Kırşehir'in tezenesi Mehmet Bey karşımızda çekiyor şu an.
ne olursa beni de çeksin.
Evet.
Merhaba sayın seyirciler.
Merhaba müdürüm, nasılsın?
Makina Ruhi Usta sayesinde yürüyor.
Makina Space Alpha P C'sin yavrusu dedik.
Ha.
Doktor sana bir reçete yazmıştı. Eklem ağrıları vardı. Ne demişti sana doktor?
Space Alpha al demişti.
Yok, önceden ne dedi? Ne kullanıyorsun, ne iş yapıyorsun diye sormadı mıydı?
Sordu.
Sen ne dedin?
Kuryeyim dedi.
O ne dedi?
Tamam dedi.
<laughs> Reçeteye ne yazdı ya?
<laughs> Diye Space Alpha yazdı.
Tamam, o zaman Space Alpha yeni çıktıydı. Ben bayağı bir şey yap.
seksen beş binde hala kayışı orijinal duruyor. İnanır mısın? İnanmam ya.
İnanırım, niye Space Alpha biliyorsun yük bilmiyor.
Geçen on abi Honda servis soradım, bir tane kayış aldım biliyor musun?
Sırtında yük çantası taşıyor.
Dedim ki lan değiştireyim kayışı artık.
Hı. Hı.
Lan kayışı bir söktüm. Çeviriyorum çeviriyorum, hiçbir yerinde çatlak patlak yok. Geri takmadım.
Abi siz yarıya çok şeyle siz e, neydi o?
Yani altmış bin kilometrede daha ben hiç görmedim. Orijinal daha debriyaj balatası.
Ah buyur abi.
Buyur. Buyur da pulsar ha.
Pulsar.
Daha hiçbir şey söyle.
Millet sibop kesiyor. Orasını kırıyor, burasını
Yok. Abi
Yok daha hiç.
kırıyor.
kullanıcı bence önemli biraz ya bu usta.
Kullanıcı çok önemli. Kullanıcı malına değer vermesi lazım.
Anahtar değmedi.
Bir de zamanla bakımını yaptırması lazım.
Hı hı hı.
Ama sen bakım yaptırmadığın halde böyle gidiyorum deyince şu an bizim ekmeğimizi keseceksin yani.
Sen benim C B F'i biliyorsun.
Ya duymazsın bunu.
<laughs> Böyle de bir de duysunlar.
Müşteriler de burayı kes. Burayı kes.
Mehmet, sen benim C B F'i biliyorsun.
Yok, kesmiyorum.
C B F'i üç yüz elli bin kilometre kullandım. Aynı debriyaj balatasıyla. Hiç açılmadan.
Ya buyur abi, rekora bak, rekora ya.
Şuna bak. Sen bizim gibi adamlardan uzak dur abi.
Sizin gibi adamlar, ben de diyorum iki yüz sene oldu selam sabah vermiyorlar.
<laughs>
Demek ki motor bozuldu.
Ya boz, bozulmuyor ki.
Zincir dışı değiştirip devam ediyoruz.
O zaman sizin motor bozulduğu zaman ne zamandan beri görüşmedik? iki sene.
Görüşmedik.
Çarpacaksın. iki senelik masrafı toptan alıvereceksin kardeşim.
Ha ona göre. Ha, ha, ha.
Ya da hiç bakmayacağız sizin motorlara. Çünkü sizin motorlar yıkıldığı zaman tam yıkılır. Aha.
Sen ciddi taşındın gittin mi abi?
Taşındım gittim. Evet. Aa, bu da Space Alpha'ya dönenlerden biri de.
Vay be. Ya yok, şeye döndü bu.
Yok.
Neye döndü?
Jüpiterci.
Aha, Jüpiter'e döndüyse ayva yedi kamil.
Sene ya. Ha, ha, ha. Gidiyor musun?
Niye lan, neyi var ya?
Kendinize iyi bakın.
Ya, toplama
Görüşürüz.
Çok mu sıkıntı var?
Buraya abi görüşürüz.
hatası var ya.
Ha?
Motoru güzel. Motoru güzel ya, sıkıntı yok ama şase böyle dengesiz gider gibi ama bu adama Jüpiter yine iyi gelir ya.
Ya binerken ben de şu anda sıkıntı yok. Alışırken biraz sıkıntı oldu da.
Evet.
Geçtik ya.
Şimdi bu yok abi, sen üstte para istersin.
Usta takas edelim mi şunu?
Senin motor seksen bin bu, bu her on binde bir varyatör
Yok yok, para veririm ya.
Yo, şunu kurtar şundan ya.
bakımı yaptırmadan rahat edemeyen bir motor.
Şundan, şundan kurtar, çok artık şey yaptım ya.
Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir
Ha.
Ne o?
Evet arkadaşlar, eskilerden en eskilerden Mehmet kardeşimiz ve neydi senin ismin?
Ajan diyelim, herkes tanıyor.
Ajan demeyek abi. Son zamanlarda
Cümleten selamünaleyküm dostlar.
Çekiyorum.
Evet, kendim de çektim abi.
Heh. Evet anlat Mehmet Ağa.
Vallahi ne anlatayım Ruhi Usta, çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Öyle idare ediyoruz, evet.
Zayıflamışsın biraz.
Biraz bilinçli zayıfladım, ekmek falan yemiyorum.
Bilinçli zayıflamak çok iyi. Ben de hem para kazanıyorum hem zayıflıyordum. Spor merkezine gitsem bir ton para. E, asansörsüz binaları tercih ediyordum.
Doğru, doğru, doğru.
Hem para kazanıyorum hem zayıflıyorum.
Doğru.
Aslında kuryelik sistemi zayıflamak için birebir arkadaşlar. Yok işte şu rejimi bu rejimi yapmanıza gerek yok.
Kesinlikle. Özellikle Keçiören bölgesi.
Hem cebinize para giriyor hem zayıflıyorsun.
Para girer. Aynen öyle. Sen, sen ne diyorsun Acocuğum?
Ne güzel İstanbul'da.
Vallahi ben zayıflayamıyorum ya.
Bu zayıflayamıyor niye biliyor musun?
Baksana göbeğe. Çok lahmacun ya abi.
Yok ondan değil. Yanlış siparişleri götürüyor.
Ya.
<laughs> Böyle de bir durum var.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ayaküstü gömmedik kardeşim.
Ayaküstü gömdü bizi lan.
Sistem bu abi.
Usta lahmacun ne ısmarlayayım? Vaktin var mı?
Eve gidiyorum lan.
Vaktin varsa yaptırabilirim bir lahmacun sana.
Abi şimdi paket atma abi, ben gideyim.
Bekle de paket atayım da gel. Ciddi mi?
Evet arkadaşlar e, gördünüz. Bunlar bizim eski dostlarımız.
Ama abi iki bin onda falan beraber çalışıyorduk.
Kaç sene oldu la? Yemek sorunu vardı değil mi orada bir?
Ya Pizza Time'da aynen öyle, ortalık bir karıştı.
Yemek sorununa el attık, ortalık karıştıydı, hatırlıyor musun? Evet, e, bu sektör arkadaşlar esnaf kuryeye geçmeden önce her yerde yemek sorunu vardı.
Biraz daha sıkıntı vardı aynen.
Vardı ama yine iyi kötü idare ediyordu. Şimdi tamamen sıkıntılı oldu.
Ama Ruhi Usta çözecek.
<laughs> Şimdi oturacak yerin yok.
<laughs> Şimdi oturacak.
Orada yine iyi kötü ağacın gölgesinde oturuyorduk.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi nerede oturuyor kuryeler? Park bahçeleri, motorların az sehpaları ondan bozuluyor demek.
Kuryeler direkt motorun üstünde oturuyor. Aynen he.
Ya.
Adam geçen bir baktım vallahi horul horul uyuyordu motorun üstünde.
Yok ya.
Ya çekmiş.
Ne yapacak? Yer yok, yurt yok.
Ne abi? Yeri yok abi.
Yer yok. Space Alpha hakkında ne diyoruz?
Yer.
Space Alpha arkadaşlar.
Abi Space Alpha hakkında ben konuşursam
Space Alpha'yı ciddi anlamda bana özenip mi aldın, kendin kendine mi aldın?
Space Alpha'yı
Benim reklamlarım fayda etti mi? Veya ben Alfa'ya binerken özendin mi?
tabi tabi biraz biraz etkilendim.
Sen C B F'e bin.
Etkilendim.
Niye? Çünkü vızır vızır gidip geliyorduk arızasız.
Vızır vızır gidip geliyorsun. Sorun çıkartmıyor, problem çıkartmıyor.
Evet arkadaşlar, bulabilirseniz bak yetmiş dokuz binde şu an bu motora ben yüz bin lira veririm.
Ama
Verir misin yüz bin liraya?
yüz bin liraya tabii ki veririm.
Ha, bak direkt zıpladı.
<laughs>
<laughs> Yanlış verdik, elli veririz lan. elliye verin mi?
elliye de verilmez de biraz daha çık.
Ona bedava la. Şu an var ya böyle bir motoru şu temizlikte bulun, elliye hemen alın hemen.
Değil mi abi? Aslında ben bunu satmayayım dedim. Bir tane şey alayım dedim.
Satma bence bunu, müzelik yap, gel bir tane P C X verelim sana bak yeni versiyon.
P C X olabilir. Olabilir abi. Olabilir de yazık ya buna kurye
Sıfır mı bu ya?
Yazık.
ya.
Sıfır mı?
Yazık sana yazık değil mi kardeşim?
Yo ben bundan...
Senden mi yaşayacak? Motor mu önemli, sen mi önemlisin?
Ya ben de önemliyim ama bu işimi görüyor benim. Ya buna benim ne bileyim.
Bu bir de vızır vızır. Her yere park et.
Vızır ha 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 ha. Şimdi şu şurada yatsa düşse falan adamın canı gider ya.
Sıfır mı?
Sıfır evet arkadaşım.
Yok.
Bunlarda da kampanya var. Kredi kartına on iki taksit iki yüz elli bin lira.
Çok para ya abi.
Vade fax.
yüz bin liraya araba aldı la Umut.
O alabilir de abi, arabanın nerede ne yapacağı belli değil. Evet arkadaşlar.
Tekrardan hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Videolarımızı happylemeyi unutmayalım.
Kucaklaşın, kucaklaşın, kucaklaşın.
Hep happy yapan takipçilerimize beş kişiye özel hediyelerimiz var. Ne veriyoruz?
Like, like.
Keçeli fırfır veriyoruz. Varyatör bakımını kendi yapsın da ustalara gitmesin diye. Tabii eline yüzüne bulaştırmazsa böyle de bir durum var.
Doğru. Doğru, doğru, doğru. Doğru. Çok dikkatli olunması gerekiyor.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar.
Doğru.
Tekeriniz düz bassın. Evet arkadaşlar, motomobil tamir bakım hizmetleri P C X'lerde az önce de göstermiştim. Videomuz niye uzadı arkadaşlar? Ezan okundu biliyorsunuz, mübarek gün. Artı su, sel, yemek, aç derken sağ olsun arkadaş bize dedi hocam çok sıcak terlediniz. Biraz mola verdik arkadaşlar. Biraz muhabbet sohbet ettik. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İki tane anahtarımız var. Anahtar okumuyor. Anahtarlarımızı önce ne yapıyoruz? Yeşilden kırmızıya çevirdik. Yeşilden kırmızıya çevirdik. Şimdi motorun yanına geliyoruz. Gel hocam. Ekrana bak. Yeşil oldu. Ekrana bak. Yeşil o, kırmızı, bir dakika, yeşil oldu. Şimdi motorun önüne geçiyoruz. Gel hocam. Şurada motor bulucu var. Basıyoruz. Sinyal yanıp söndü. Basıyoruz. Sinyal yanıp söndü. Bu ne demek arkadaşlar? Anahtar kodlamayla motorun immobiliz'i uyuştu. Şu an buraya geliyoruz. Hani az önce motorumuz hiç ekran açmıyordu ya. Şimdi gel hocam. Bastık, tık açtı. Anahtar resmi çıktı. Bastık, ekran geldi. Düğmeye bastık. Marş. Bastık, motor çalıştı. Bu kadar basit arkadaşlar. Tabii bundan önceki aşamayı gördünüz. Motorun aküsü bitmişti. Aküde en ufak bir voltaj kalmamıştı. Statör sargı çalışmıyordu. Ne yaptık? Aynı tarz motor olacak arkadaşlar. Bir farklısı olabilir. Deluxe de olabilir. Önemli değil. Ondan ona artı eksi vererek motoru şöntledik. Yani şöntleme sistemiyle ne yaptık? Buradaki alternatif yarım dalgalı akımı diğer motorda sönük durgun voltaj vardı. Motor elektrik üretemez hale gelmişti on beş gün beklediği için. Buradaki ürettiği akımı akünün artı eksisine verdik. Motor kendine geldi. Ve burada da sigorta kutusuna geç hocam şu taraftan. Şuna bakıyoruz. Az önce bak şunlarda elektrik yoktu.
Bilmiyorum değil mi?
Bak şimdi ne oldu? Hepsine akım geldi arkadaşlar. otuz amper tamam. on beş amper tamam. Şimdi burada da sigorta sökücümüz yerinde. Her şey yerinde. Motorumuzu, bunun yönü var. Yanlış takmayalım. Bu şekilde taktık. Taktıktan sonra bunu da kapattık. Ve işlem tamam arkadaşlar. Kanalımıza abone olalım, like atalım. Arkadaşlar happy gönderen, happy gönderen takipçilerimize mobil destek hattımız yirmi dört saat açık, bilginiz olsun.
Yarı yolda ısırır. Ne yapar? Diyecek.
Motorumuzu olduğu yerde yaptık. Hiçbir yere kımıldatmadan, nakliye çağırmadan, işte oradan buraya atmadan, yok beyinli e, bilgisayara bağlayalım, şunu yapalım, bunu yapalım.
Ben bir şeyden anlamıyorum. Ne yapayım? Böyle beyninden bir şeyler geçti. Gelecek hani öyle bir
Hiçbir şeye gerek kalmadı ve arkadaşı kurtardık.
İşte geçen videoda var.
Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.
Allah razı olsun.
Hiç olmadığın yerde arama.